Evet, yol çizgileri. Kesik yol çizgisi. Bu çizgi boyunca kurallara uymak şartıyla öndeki araç geçilebilir. Evet, slaytta görüyorsunuz. Kesik yol çizgilerinde sollama işlemi kurallara uymak şartıyla yapılabiliyor. Devamlı yol çizgisi. Bu çizgi boyunca hiçbir şekilde ne sebeple olursa olsun sol şeride geçilemez ve üzerinden gidilemez. Evet, slaytta gördüğümüz gibi bu aracın yaptığı kesinlikle yanlıştır. Devamlı yol çizgilerinde kesinlikle ne olursa olsun, sebep ne olursa olsun diğer şeride geçilmesi yasaktır. Kesikli ve devamlı yol çizgisi. Burada dikkat etmemiz gereken şey sadece bir yönde geçme yasağı getirildiğini bize bildiriyor. Yani devamlı olan yol çizgisi sol tarafa geçemez fakat kesikli olan yol çizgisindeki araç sağ tarafa geçebilir. Bunu neye göre biz adlandırıyoruz? Şimdi bizim gidiş yönümüz bizim için burada önemli. Eğer bu yönde ilerliyorsak sol tarafa geçemiyoruz. Çünkü bize yakın olan çizgi devamlı yol çizgisi. Fakat bu yönde ilerliyorsak bize yakın olan çizgi kesikli yol çizgisi olduğu için kısa süreli bir sollama işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Yan yana iki tane devamlı yol çizgisi, şurada gördüğümüz veya buradaki çizgilerin aynısı. Diyor ki yolu bölünmüş yol durumuna getirmiştir. Yani burası bir ayırıcıdır, bir refüjdür, bir bariyer olarak, bir duvar olarak düşünüyoruz. Hiçbir sebeple çizgilerin soluna geçilmemesi gerektiğini bize söylüyor. Şimdi burada gördüğümüz gibi kesik yol çizgilerinde sollama ve geçme işlemi yapabiliyoruz. Fakat devamlı yol çizgilerinde hiçbir şekilde ne sebeple olursa olsun şeridin diğer şeride geçilmesi yasaktır. Kesikli çizgide yine aynı şekilde çizginin bize yakınlık olanına bakacağız. Şöyle, biz bu yönde ilerliyorsak bizim tarafımızda kesikli çizgi var ise biz geçiş işlemi yapabiliyoruz. Fakat eğer bu yönde ilerliyorsak bize yakın olan çizgi devamlı çizgi olduğu için geçiş işlemini yapamıyoruz. Aynı zamanda bir de tırmanma şeridimiz vardır. Tırmanma şeridinde orta şerit sadece geçiş içindir. Yani şuradaki şerit sadece geçiş işleminde kullanılır. Devamlı olarak işgal edilemez. Nasıl olacak? Burada bir kamyon gittiğini düşünün. Arka tarafında siz varsınız. Kamyon sollama işlemi için tırmanma şeridini kullanıyoruz. Sonrasında tekrardan yine kendi şeridimize girmek şartıyla. Çünkü devamlı olarak meşgul edilemez ki şuradan da aynı şekilde kamyon geliyorsa onun arkasındaki aracın yine kamyonu geçme işlemini yaptıktan sonra geri şeridine girme işlemini yapması gerekiyor. Bu yüzden buraya biz tırmanma şeridi diyoruz.
İki devamlı çizgide her iki yönde araçlar da çizginin diğer tarafına geçemez. İki devamlı çizgide hiçbir şekilde sağ veya sol geçiş işlemi yapılamaz. Ayrılma şeridi. Genellikle otoyollarda ve işte E5 giriş çıkışlarında bunlar oluyor. E5'e giriş kısmında bir katılma şeridi vardır. Aynı zamanda çıkışta da ayrılma şeridi vardır. Şöyle ki burada geldiğimizi düşünürsek bu yoldan farklı bir yola ayrılmak istediğimizde ayrılma şeridini kullanacağız. Şu taralı alanları kesinlikle kullanmamamız gerekiyor. Katılma şeridi yine aynı şekilde ilerleyen şeride sağ taraftan katılma işlemidir. Bölünmüş yol başlangıcı yani refüj başı diyoruz biz. Refüj başlangıcı. Bu taralı alan bize kullanılmamamız gerektiğini, kullanılmaması gerektiğini bildiren alandır. Geldiğimiz istikamette bu yönde ilerlemeyi bırakmamız gereken, o yönde ilerleme yapmamamız gerekiyor. Gitmemiz gereken yön trafiğin her zaman sağ akış istikametinde olmalıdır. Taralı alanlarda kesinlikle araçlarımızı kullanmamamız gerekiyor. En çok bunu yaptığımız yanlışlardan birileri bazı yerlerde otoparklardır. Taralı alan üzerine park ederler. Buradaki trafiğin yani araçların geçişini zorlaştırıyorsunuz. Bu yüzden dolayı taralı alanlara hiçbir şekilde aracın girilmemesi ve park edilmemesi gerekiyor. Yaya geçitleri yine aynı şekilde bu şekilde olabilir. Yavaşlama ve uyarı çizgileri. Bunlar araçla giderken belli başlı aralıklarla ses ve titreşimleri çıkartarak yavaşlamamız gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda Avrupa'nın birçok ülkesinde müzik çalan yollar diye çıkıyor bu taralı alanlarda. Melodi dinlemek istediğiniz belli bir hız limiti vardır. Belli bir hıza ulaştığınızda, belli bir hıza düşürdüğünüz artık neyse. Geldikten sonra aracımızın bir lastiğini buradaki taralı alanların üzerine doğru getirdiğimizde, tırtıkların üzerine doğru getirdiğimizde sanki aracımız melodi çalıyormuş gibi melodi sesini duyabiliyoruz. Engelli sürücüler için park yeri olduğunu bildiriyor. Yine aynı şekilde ok yönleri, gitmemiz gereken mecburi yönleri, engelli sürücüler için park yerleri olduğunu bildiriyor. Yine aynı şekilde ok yönleri gitmemiz gereken mecburi yönleri bize bildiriyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Park yeri çizgileri, araçların duracakları yerleri belirlemek amacıyla park yerlerine çizilen çizgilerdir. Park yasağı çizgileri, park etmenin yasaklandığı kesimlerde bordür taşlarının veya kaplama üzerine çizilen çizgilerdir. Yaya geçidi çizgileri ise yayaların karşıdan karşıya güvenli geçmelerini sağlamak amacıyla taşıt yolu üzerine çizilen çizgilerdir. Yön okları. Özellikle kavşak yaklaşımlara gidilecek veya dönülecek yöne göre zamanında uygun şeride gidilmesi veya girilmesini gösteren çizgilerdir.
Azami hız sınırı taşıt yolu üzerine yazılan sayılar bu yol kesiminde azami hızı gösterir. Karayolu kenar taşları. Trafiğin özellikle geceleri güvenli bir şekilde akışını sağlamak için banket bitim noktalarına 50 metrede bir konulan taşlardır. Yolun sağındaki taşlara kırmızı, solundaki taşlar ise beyaz reflektif malzeme bulunur. Neyden bahsediyoruz arkadaşlar? Bakın şurada 50 metrede bir konulan taş var. Bunlar eskiden taştı ama şimdi yeni güncellenmesiyle birlikte plastik plexi şeklinde oldu. Çünkü kaza durumunda bu yatıyor, tekrar kalkıyor. Bunların üzerinde kırmızı renkte reflektif malzeme vardır diyor. Sol tarafında ise şurada bariyerin üzerinde vardır. Bu da beyaz renktedir. Araç farlarını geceleyin açtığımızda, ki zaten açmamız gerekiyor. Araç farlarının renkleri bunların üzerine bir düşerek kırmızı ve beyaz renklerinde yolun seyrini güvenli hale getirmiş oluyor. Kar direkleri kış şartlarında bir trafik akışını sağlamak için yolun banket bitim noktalarına belirli aralıklarla dikilmiş direklerdir. Yoğun kış şartlarını yaşanan yerlerde kar direkleri vardır ki yolun gidişat seyrini, yani yol açılma işlemi yapılırken en azından direklerden yolun gidişat seyrini görebilmeleri açısından. Yer butonları hız yavaşlatıcı ve şerit belirleyici olarak kullanılabiliyor. Burada gördüğümüz gibi otokorkuluklar, karayolunda seyreden araçların yoldan çıkma, savrulma gibi durumlarını önlemek için belirli yüksek ve darbe emici özelliklere sahip metal, şurada gördüğümüz bariyer işte korkuluktur diğer adı, darbe emici metal, beton veya çelik halatlı hatlardır.